Şimdi Defne bebeğim, eğer bu kalas buradaysa sana her ne derse desin sinir yapmak yok, tamam mı? Kızmak yok, kavga etmek yok. Sen kızgın bir abi yatıştıracak olan çok tatlı bir kızsın. Desteksin, empatiksin, sempatiksin, ondan yanasın, tamam mı? Çok çok tatlısın. <laughs> Hadi bakayım, göreyim seni.
Yeşim cidden mi? Yeşim git.
Yeşim değilsem
Ana, sen nereden buldun burayı?
buldum işte. Bununla bir şeye engel olmuyorsam geleyim mi?
Gelme git desem gideceğim mi?
Yo.
Hadi konuş.
Konuşmayacağım ki. Ay destek olmaya çabalıyorum şurada.
Nasıl?
İşte böyle susarak, yani sessiz sessiz yanında oturarak.
Çok çaba sarf ettin kesin.
Bu kadar uğraşmadan da susabiliyorum.
Diyorsun. Madem susuyorsun, ben konuşayım. Dün gece Yeşim'le Çınar'ı öğrenmeseydim sana çok farklı şeyler söyleyecektim. Yolda gelirken bayağı planlamıştım. Senin için hissettiğim her şeyi anlatacaktım. Ama şimdi o kadar farklı ki her şey. Saçma sapan. Kız kardeşim asla mutlu olamayacağı bir adama aşık olduğunu sanıyor. Onu neyin beklediğini görüyor gibiyim. Çok büyük bir yanlış yapıyor. Defne, ben Yeşim'in bu yanlışı yapmasına izin vermem. Buna izin vermiyorsam senle ben diye bir şey de olamaz. Olmaz yani.
Birazdan buradan gideceğiz. Ve bu mevzuyu bir daha açmayacağız. Affet beni Laz kızı.
Yeşim kalk. Yeşim. Kalk dedim. Kızım yapacak bir sürü işimiz var, kalk. Ne işimiz var ya? Sen beni takip et, dikkat et, Çınar uyanmasın. Hadi kalk. Deniz. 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 Deniz kalk. Kalk. Hemen ağaç eve git. Ben sana söyleyene kadar da Yalın'ın orada kalmasını sağla. Bu tarafa sakın geçmesin. Ne bileyim kızlar uykusuzmuş, uykuya ihtiyaçları varmış falan filan de, tamam mı? Hadi.
Ay. Defne. Ay biz nereye gidiyoruz ya?
Yeşim'cim dedim ya işimiz var diye.
Onu anladık da ne işimiz var?
Akü sökeceğiz.
Ne?
Akü sökeceğiz.
Ay sabah sabah biz niye akü söküyoruz acaba? Manyak mıyız? Kafayı mı yedik?
Hayır canım benim. Kafayı falan yemedik. Biz gayet aklı başında böyle çözüm odaklı düşünen insanlarız. Ama senin o abin acıların çocuğunu oynamaya karar verdi.
Acıların çocuğunu oynamaya karar verdi.
Aynen. Neymiş efendim? Çınar'la senin birlikte olmana asla izin veremezmiş. Bu yüzden de birazdan hep beraber İstanbul'a geri dönecekmişiz. Bizi daha başlamadan bitirdi. Peki benim umurumda mı? Kesinlikle değil. Ama size bunu yapmasına asla izin veremem. Yalın Aras sevenleri ayıramaz nokta.
Abim aküsünü sökünce mi bizi ayırmayacak yahu Defne?
Yeşim'cim, şimdi biz aküleri sökeceğiz, saklayacağız ya. Böylelikle kimse buradan gidemeyecek. Canım sen demiyor muydun aslında abim beni dinlese ben ona aşkımızı anlatırım diye? Heh, işte şimdi burada kalacağı için mecburen sizi dinlemek zorunda kalacak. Ve sen ne Çınar da o kalın kafalı kalasa aşkınızı inandırmak için vaktiniz olacak.
He, mantıklı. Ay canım benim sen yine çok akıllısın ama ya. Çökeriz tepesine anlatırız. Evet evet müthiş fikir. Müthiş müthiş bu. Ay seni yerim yerim de yerim yine de. Ay.
De? Biz aküyü nasıl sökeceğiz? Hayır, kaputu bile açamayız ki biz.
<clears throat> Tata.
Senle ben diye de bir şey olamaz. Olmaz yani. Birazdan buradan gideceğiz. Ve bu mevzuyu bir daha açmayacağız. Affet beni Laz kızı.
Sen var ya sen bir tanesin. Ay bıraksalar dünyayı yönetirsin sen kızım. Ay ben yapacağım. De? Hayır, şimdi madem anahtarı aldık, niye aküyü falan söküyoruz? Hiç böyle kendimizi yormasak da anahtarı mı saklasak? Ha?
İşte kör olası teknoloji canım. Bu arabaların uzaktan takip sistemleri var. Yani Yalın servisi arayıp arabasını çalıştırtabilir.
O zaman ne duruyoruz? Hadi şu aküyü sökelim. Ay Defne, biz akü sökmeyi biliyor muyuz ya?
Hayır canım ama aramaya inanıyoruz. Başlat.
Başlatıyorum.
Akü aracımızın motorunu ilk çalıştırma anında marş motorunun aküden aldığı gücü motora yükler.
Akü dedi. Marş dedi. Marş motorunu da mı sökeceğiz? Bunlardan hangisi marş motoru ki?
Şimdi Yeşim'cim marş mod... Ya ben sana bunu başka bir zaman böyle kahvelerimizi falan içerken anlatırım ha, oldu mu? Hadi şimdi devam edelim.
Akümüz her zaman aracımızda mevcut olması gereken bir elektrik deposudur.
Ay! Kuzum!
Ha?
Elektrik deposu diyor. Ay çarpılmayalım ya.
Ay Yeşim, eğer yakalanırsak Yalın bize bir çarpacak. Vallahi böyle aşırı voltaj yüklenmesinden Nirvana'ya ulaşacağız ha. Kızım boş ver sen şimdi hadi devam ettir.
Akümüzün ömrü 4 yıl 5 yıldır. Garanti kapsamı 2 yıldır.
Ay! Ömrü de kısaymış ya. Yazık. Acaba beklesek de kendi eceliyle mi bitse? Aman ya. Zaten bizim sökmemiz 4-5 yıl sürecek.
Akü ölçen cihazımız mevcuttur. Ampermetre diyoruz buna. Aracımızın aküsünü ölçeceğiz. Şarjını ölçeceğiz.
Defne, bu dediği şeye benzeyen bir alet yok burada.
Hı. Hangi şey Yeşim'cim?
Şey işte, hani akünün yaşını ölçeceğiz ya.
Hı.
Hani adam dedi ya, bir şey bir şey diye, hani dolu mu boş mu anlayacağız. Dedi ya hani.
Ha Yeşim, ne yapacağız? Doluysa sökmeyecek miyiz biz bu aküyü? Kızım beni delirtme ya, dolmuş boşmuş bize ne bundan, hadi.
Ay aman tamam ya, ben ustanın dediklerini yapmaya çalışıyorum.
Yapma. Yapma Yeşim'cim. Hiç zorlama da kendini. Sen videoyu devam ettir. Ay hayır, zaten bu adam aküyü sökmek dışında ne halt varsa her şeyi anlattı. Canım bu söz konusu olan aküyü biz tedavi etmek istemiyoruz ki. Ortadan kaldırmak istiyoruz. Ama yok. İlla son nefesine kadar yaşat diyor. Diren akü diyor. Oynat Yeşim'cim. Oynat.
İyi misin? Defne'ye bir daha görüşmeyelim dedim.
10 lokma dediğimiz anahtarla önce eksi kutu başını söküyoruz. Aracımızın kutu başının eksi kutu başını, sonra artı kutu başını gevşetiyoruz.
Devam.
Eksi kutu başını çevirerekten şöyle çıkarıyoruz, kenara koyuyoruz. Ondan sonra artı kutu başını söküyoruz. Akünün kenarındaki bağlantı ayağı var. Bağlantı ayağını da yine anahtarımızla 13 lokma ve uzun kolla söküyoruz.
Ay, bunu asla yapamayacağız ya.
Evet.
Çüşünüz. Kızım, seni küçükken tamirciye çırak falan diye mi verdiler?
Hayır canım. 3 tane abiye verdiler.
O da kalktı gitti işte. Hiçbir şey de demedi. Hiç. Hiç. Bağırmadı bile.
Benim içim hiç rahat değil ya. Ben bir gidip bakayım nasıl diye. Sonra toplanır çıkarız zaten.
Yok yok, gitme gitme. Ya hiç uyumadılar, biraz uykularını alsınlar.
Mesaj yazayım o zaman ha. Uyanınca okur.
Evet, <laughs> zor kısmı da hallettik. Şimdi çıkaralım bunu hadi.
Aa, mesaj geldi sana. Abim.
Defne, sen bana hiçbir şey söylemedin ya. İçim hiç rahat değil. Acaba bir bağırsa mıydın sen bana ya?
Vicdanlı kalas. İçini rahatlatmaya çalışıyor. Ama yemezler Yalın Aras. Sana tek kelime eden senin gibi olsun ya. Neyse kapat Yeşim. Hadi şunu çıkaralım ha.
Hadi çıkaralım.
Hadi çık.
Ne? Orada ne yapacağım be?
E şimdi aküyü çıkaracağız ya. Onun yerine seni koyacağım Yalın gelince dolu görsün diye.
Ay sen de bugün ben de iyi dalga geçtin ha görümceciğim.
Ay gelinlerin en zillisi. Ay sitem de edermiş. Yesin onun görümcesi.
Ay yüzüme elleme, elin yağlı. Oldu mu?
Ay.
Sen var ya sen. Sevilmesen çekilecek kahrın yok ha Defne.
Yes bebeğim, biliyorum. Hadi.
Oy.
Aküsü bile kütük adamın ya. Heh. Şimdi. Sıra Çınar Barutçu'nun aküsünde. Ki o da celallenip buradan böyle bu işi halletmeden gitmeye kalkmasın. Ha? Ama öncelikle anahtarları almamız lazım. Hadi.
O iş bende bebeğim.
Yeşim? Ne yapıyorsun?
Ay seni seyrediyordum. Seyredip seyredip aşık oluyorum.
Ama sen böyle tatlı tatlı konuşunca ben seni daha çok seviyorum ya.
<laughs> Ne o? Şikayetçi misiniz Çınar Barutçu?
Şikayetçi olan taş olsun, taş. Ama yine de bu kadar yakınlaşmayalım.
Ne? Nasıl ya?
Yeşim, ne nasıl? Abim buralarda. Adamın evinde, ben, kız kardeşiyle. Tövbe tövbe. Kızım kalk. Ben de kalkacağım zaten.
Ha yani sen beni görmek istemiyorsun öyle mi Çınar?
O öyle değil de ben seni görmezsem ölürüm kızım. Ama abin çok sinirli. Abim bu haldeyken olmaz. Yeşim hadi kalk odana hadi.
Sağ ol canım. Sağ ol sağ ol. Sağ ol vallahi aldım ben mesajını.
Ne mesajı da? Gene başladın yanlış anlamalara.
Ha, hep ben yanlış anlıyorum öyle mi?
Yeşim kurban olayım delletme beni.
Sen de her şeye delirme canım. Ay, ben ne dediğimi biliyor muyum ki? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ben. Bilemedim ne dediğimi. Hiç bilemedim.
Yeşim ben sana ne yapacağım ha?
Seveceksin canım, seveceksin.
Sevmek ne ki? Ölüyorum, ölüyorum.
Sen şimdi uyu. Araba kullanacaksın ya, uykunu alman lazım. Ben de gideyim kahvaltı falan hazırlayayım. Hazırlayınca ben gelip seni uyandırırım. O sırada abim de gelmiş olur. Bir kez daha konuşmayı deneriz ha?
Olur vallahi ben de sersem gibiyim ya.
İyi tamam. Hadi uyu sen. Uyu uyu.
Tamam o zaman.
Görüşürüz birazdan.
Görüşürüz. Ah.
Ay, benim arabanın aküsünü sökmeseydik bari ya.
Tabii sökmeseydik de Yalın senin arabayı alıp gitseydi değil mi? Hadi hadi alalım şunları da artık gidelim gömelim ya.
Nereye?
Ormana.
Ya ben korkarım.
Yeşim.
Ay vallahi ben çok korkarım. Hayatta girmem ormanın içine.
İyi tamam. Biz bunları gömmeyelim. Yalın gelsin bunları bulsun. Seni alsın İstanbul'a götürsün. Sen bir daha hiç Çınar'ı göreme. Çınar da gitsin dursun. Annesiyle evlensin. Tamam sen şey yapma.
Bu benim taktiğim bir kere. Senin için abime uygulamıştım. Üf, iyi tamam. Sen bu kafada devam et canım. <laughs> Defne de şirkette durmasın. Biz de pırlanta gibi bir yazılımcıdan mahrum kalalım. Hatta sen bir daha Defne'yi hiç göreme. Gitsin o başka bir şirkette işe girsin. Ondan sonra başka patronlarla çalışsın. Böyle senin gibi odun olmayan yakışıklı patronlarla.
Ben çıkayım anca giderim.
Ha? Anca gidersin canım. <laughs> Bunun bir gidişi vardı. Görmeliydin.
Ya. Hadi canım. Biz de anca gideriz zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.